Merhabalar, farklı noktalarda okuryazarlık dersleri yapmaya devam ediyorum. Bugün Beyoğlu Belediyesi Ek Hizmet Binası'ndaki bir sanat galerisindeyim ve burada özellikle 22 Mayıs'a kadar çocukların ve gençlerin yapmış olduğu ve genel itibariyle onlara ve onların mesajları üzerinden hareket ederek, bunlardan esinlenerek hazırlanmış olan bir sergiden bahsedeceğim ve bu sergiden bahsederken de tabii ki biliyorsunuz ki ben genel itibariyle gittiğim yerlerde bir konu belirliyorum, bir içerik belirliyorum ve daha sonra da bunun üzerinden bir anlam okuması, yani bir sanat okuması yapıyorum. Bugünkü sanat okumamı da özellikle resim, sanat, algı ve çocuklar üzerinden yapmak istiyorum veya gençler üzerinden yapmak istiyorum. Tabii ki bu konuyu anlatırken bir taraftan da yetişkinlere ve gençlere veya işte daha farklı kesimlere hitap edebilecek nitelikteki içerikleri de vereceğimi sizlere söylemek istiyorum. İlk olarak çocukların sanatla birlikte algılarının değiştiği ve bilinç düzeyinde veya farkındalık anlamında çeşitli yetilerini geliştirdikleri noktasında birkaç bilgi vermek istiyorum ve sanatın birbiriyle etkileşimi hususunda da değinmek istiyorum. Şimdi resimler çok önemlidir. Gerçek hayatın farklı yansımaları veya yeni bir dünyanın, yeni bir düşüncenin, yeni bir hayalin ortaya konulması olarak kendisini gösterebilmektedir. Ama bu kadarla da sınırlı değildir. Biz bütün disiplinler arasındaki bağlantıyı yaparken mesela çocuklarla buraya geldiğimiz zaman şöyle bir etkinlik yapabiliriz. Bir fotoğrafı veya bir objeyi, bir ürünü, sanat eserini gösterdikten sonra bunu mesela müzikle birlikte çocukların değerlendirmesini isteyebiliriz. Yani mesela bir kadın fotoğrafı olduğunu düşünelim, hemen arkamda olduğu gibi bunun hüzünlü bir müzikle veya işte daha neşeli bir müzikle çocuklar tarafından algılanmasını ve bu algının da dile getirilmesini isteyebiliriz. Bu esasen şunu sağlayacaktır. Çocukların sanat anlamında düşüncelerini bütünsel bir nitelikte ve kendilerinden kaynaklı olarak, yani aslında kendi düşünceleriyle ortaya getirmelerini olanak sağlamış olacaktır. Bu anlamda önemlidir böyle bir etkinlik. Tabii çocuklar için böyle bir etkinliği yaptıktan sonra bunun dışında biliyorsunuz ki eserleri sizlere tavsiye ediyorum. Çocuklar için özellikle İçimdeki Müzik eserini tavsiye etmek istiyorum. Çünkü orada resimle olmasa bile müzikle, yani sanatın herhangi bir alanıyla bir çocuğun kendisini bulma yolculuğu çok güzel bir şekilde anlatılmış ve dile getirilmiştir. Çünkü 11 yaşındaki kahramanımız Melody aslında özel bir çocuktur ve sanatla birlikte, müzikle birlikte kendisini ifade edebilmekte ve yeni bir dünyaya, kendisinin de güçlü olduğu, anladığı ve anlamlandırdığı bir dünyada hayatını devam ettirmektedir. Bu Çocuklar için verdiğimiz bir etkinlik olarak ve çocuklar için vermiş olduğumuz bir kitap olarak birinci aşamamızı oluşturacaktır. Şimdi ikinciye geldiğimiz zaman ikinci eser verecek olursak mesela ben yayınlanmış olan bir eserimi Gizemli Kitabı sizlere vermek istiyorum. Gizemli Kitap bir çocuk kitabı, ilk gençlik kitabı baktığımız zaman yine sanatla birlikte kişilerin veya çocukların, gençlerin kendini yapılandırması anlatılıyor kitabın içerisinde. Şimdi buraya baktığımız zaman esasen şöyle bir şey söz konusu. İşte ilk gençlik döneminde çok sıkılan çocukların kendilerine bir meşgale bulabilmek için veya işte bir uğraş bulabilmek için okulun bando takımı seçimlerine girmesiyle başlıyor bu etkinlik. Tabii bu bando takımı klasik bir bando takımı olmayacaktır. Olimpiyatlarda görev alacaklardır ve işte bununla birlikte biz aslında anlam okumasına Türk mitolojisiyle girmiş oluruz ve bir taraftan da 1972 yılında yapılmış olan Münih Olimpiyatlarına bizi götürecektir. Yani tarih okumasını mitolojiyle birlikte sanat okumasıyla birleştirebileceğimiz bir etkinlik üzerinde durmuş olduğumuzu burada söyleyebiliriz. Bunun da dışında tabii burada şöyle bir şey olacaktır. Çocuklar müzikle ilgilendikleri için müzik okur yazarlığına değineceklerdir ve müziğin de bir matematiği olduğunu eserimin içerisinde veriyorum. Yani aslında çocuğun daha önceden de söylediğim gibi gencin algısının hem ürün üretme hem de üretilmiş olan herhangi bir sanat eserinden, bir formdan etkilenme ve bunu değerlendirme noktasında önemli olduğunu gösterecek eserlerden bir tanesi. Ben aynı değerlendirmeyi yetişkinler için yapıyorum ve bu değerlendirmeyi yaparken de genel itibariyle sinemayı veya yazarları kullanıyorum ve onların anlam okumalarını burada vermeye çalışıyorum. Yetişkinler için verirken ilk olarak benim seçtiğim temadan bahsetmek istiyorum. Normalde algı biliyorsunuz ki hayatı bizim kendi içimizden geçirerek veya o süzgecin içerisinde bulunmasını, barınmasını sağlayarak hayatın yeni bir zihinsel yapı ortaya çıkarmaktır veya yeniden hayatı anlamlandırma olarak bizim karşımıza çıkmaktadır. Algı ile ilgili ve sanatla ilgili bizim verebileceğimiz yetişkin eserlerinden en önemlisi Rollo May'in eseri Yaratma Cesareti'dir. Şimdi esere baktığımız zaman şöyle bir bölüm yer almaktadır. Esasen karşılaşma anı dediğimiz bir ilham anından bahseder. Bu ana baktığımız zaman kapılmak, gömülüp gitmek veya emilmek olarak adlandırmaktadır ve biz bunu hayatımızda bazı yerlerde yaşarız. Mesela bilimle uğraşanlar, sanatla uğraşanlar veya çocuklar oyunla uğraşırken bunu yaşarlar. O anın büyüsüne yani ilhamına kapılırlar. Çocukların ve gençlerin eserlerine bakarken bu yeniden anlamlandırma ve algının üzerinde bu ilham anının etkilerini görebiliriz. Biz görebiliriz diyorum çünkü burada Yaratma Cesareti kitabında yaratıcı ile yani aslında sanatçı ile birlikte bunu değerlendiren üzerinden de bir değerlendirme yapılmıştır. Şimdi Orada şu denilmektedir. Eseri üreten kişi, yani sanatçı, ürün veya form sanat eseri ve bir de bunu yorumlayan ve algılayan kişi olarak üçe ayırdığımız zaman bu farkındalığı ve bilinç düzeyini yükseltmektedir. Yani aslında olay sadece sanatçı ile eser bağlantısı değildir. Biz buraya geldiğimiz zaman veya çocukları getirdiğimiz zaman buradaki çocukların o bilinç düzeyiyle karşılaştığımız an bir taraftan da bizim için yaratıcılık alanında önemli bir referans olmaktadır. Çünkü bir eseri değerlendiren kişi de bir şekilde aslında sanata katkı sağlamakta veya sanatçı olmaktadır. Şimdi ben Anlatma isimli eserimde şöyle bir bölümden bahsetmiştim. Sanatçının görevi veya yazarın görevi çıkış okları göstermek değildir veya işte oklarla bir yeri, bir güzergahı işaret etmek değildir. Genel itibariyle anlaşır ama o yolda okurun da kaybolmasını ve o yolun içerisinde kendi izleriyle birlikte, kendi gücüyle ve emeğiyle birlikte o anlamlandırma çabasıyla yeniden bir şeyi yorumlama ve aslında sanatçı olma konumuna gelmesini anlatmıştım eserimin içerisinde ve bu düşünceye katılıyorum. Yani biz sanatı değerlendiren ve onunla karşılaşan insanlar olarak da o sırada esasen yeni bir sanatçı ruhu açığa çıkarmış oluyoruz. Bu önemlidir. İkinci olarak vermek istediğim konu, madem algıyı verdik veya bütün sanat eserlerinin burada olduğu gibi resimlerin veya işte yerleştirme sanatının izlerini görüyoruz. Hepsinin de bir alt metni varsa, ki yanlarında açıklamalar vardır ama biz genel olarak hisler üzerinden gidiyoruz, bakıyoruz ve bizde uyandırdığı duygular üzerinden hareket ediyoruz. Bunun üzerinde özellikle her şeyin metin olduğu fikrinden hareket edersek, benim size vermek istediğim eser Chomsky'nin Dil ve Zihin isimli eseridir. Şimdi oraya baktığımız zaman esasen öğrenilen şey ile algılanan şeyden bahsedilir ve ikisinden ayrı ayrı bahsedilir. Şimdi Chomsky aslında nesneleri veya uyaranları girdi olarak, bunun dışında bizim algılarımızı çıktı olarak değerlendirdiği bir algı mekanizması kurmaktadır. Buraya baktığımız zaman aslında algının ve değerlendirmenin, metni anlayabilmenin, yüzeysel anlamdan ziyade derine inebilmenin çok zorlu bir süreç ama bir taraftan da benliği geliştiren, farkındalığı artıran bir süreç olduğunu söylemektedir. O yüzden sanat açısından Chomsky'nin de belirlediği veya belirttiği gibi bir taraftan işte girdilerin nesne olarak veya uyaran olarak karşımızda olması, diğer taraftan çıktı olarak algılarımızın olması, o süreçte bizim de bir etkileşim içerisinde olduğumuzu alıcılar olarak göstermektedir ve Biz sanatı tüm bu algılar üzerinden hareket ettirerek renklendirmekteyiz esasen. Bu eserden bahsettikten sonra aslında sanatın o yelpazesini görmenizi sağlayacak bir tane daha eser vermek istiyorum. Mesela o da Sait Faik'in bir eseridir. Sait Faik'in Hişt Hişt ismini verdiğimiz bir hikayesi vardır. Bakın, hikaye bir ses üzerine, bir ünlem üzerine kuruludur. Ve biz buraya baktığımız zaman bir nida üzerine kurulu olan hikayeden hareket ederiz ve bu hikaye bize şunu göstermektedir. Hayatla bir bağ kurarız, anlam kurarız veya algı oluştururuz. Çünkü orada şöyle bir şey denilmektedir. Nereden gelirse gelsin, işte dağdan, tepeden, insandan, hayvandan, ottan, çiçekten, böcekten, yeter ki bir ses gelsin. Eğer hiç hiç sesi gelmezse o zaman fena denir. Yani aslında biz şunu görüyoruz. Bir sese bile hikaye yazılabilir. Çünkü bu bir algı meselesidir ve bizim onun üzerinden çıkardığımız anlam da farklı olabilir. Yani algı, sanat, çocuklar ve gençler üzerine oluşturduğumuz bir içerik üzerinden bugün anlam okumamızı gerçekleştirdik. Şimdi kitaplarla ilgili olan bölümü verdikten sonra şimdi de özellikle sinema ile ilgili olan bölümü vermek istiyorum. Kieslowski'nin eserleri çok önemlidir. Aslında sanat okuması ve bu algılar üzerine kurulmuş olan, işte renkler üzerine, şekiller üzerine, ses üzerine, müzik üzerine kurulmuş olan birçok hikayesi ve bunların gösterimi vardır, filmleri vardır. Bunlardan bir tanesi Veronique'in ikili yaşamıdır. Paris'te ve Polonya'da olan iki tane karakterimiz vardır ve birisinin opera sahnesinde ölümüne sahne oluruz filmin başında. Daha sonra ise sanatsal bir okumayı gerçekleştiririz. Bu da çok önemli bir nokta olacaktır. Böylece aslında buradaki serginin çocuklar ve gençler düzleminden hareket ederek sinemayla, işte kitaplarla, yetişkinlerle veya çocuklarla ayrı ayrı değerlendirilmesi noktasında bir içerik oluşturduğumuzu söyleyebilirim. Başka bir noktada başka bir içerikle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.